Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yüz kırk üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Tarandı ve dizine eklenmedi. Search Console dizin kapsam raporunda aldığımız en kritik uyarılardan bir tanesi. Bu konuyla ilgili ben de çok fazla soru alıyorum ve bu konu hakkında harika bir makaleye denk geldim. Bunu Medium blogumda sizler için Türkçeleştirdim. Bu sorunun neden kaynaklandığını ve nasıl çözülebileceğine dair, e, görüp görebileceğiniz en kapsamlı yazılardan bir tanesi. O yüzden bunu özellikle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz E A T kavramını öteden beri Y M Y L kapsamına giren siteler için konuşuyoruz. Yani finansal ve sağlık ağırlıklı sitelerde E A T'nin önemli olduğunu düşünüyoruz. Ancak son birkaç aydır Google sözcülerinden E A T'nin aslında tüm arama sorgularında dikkate alındığına dair bir takım açıklamalar yapılıyor. Ve sevgili Olaf Kopp, S E O uzmanı, bu konuda E A T kavramını bütün siteler için nasıl daha iyi hale getirebileceğimiz konusunda çok güzel bir makale yayınlamış Search Engine Land'de. Bunu sizlerle paylaştım. Buradan E A T ile ilgili daha kapsamlı bilgi edinmeniz söz konusu olabilir. E, tazeliğin bir sıralama faktörü olup olmadığına dair yine çok fazla spekülasyon yapılıyor. Bazı konularda evet, güncel konularda belki tazelik bir sıralama faktörü diyebiliriz. Ancak bu şu anlama gelmiyor. E, yayınladığımız bir blog yazısının tarihini güncellediğinizde o Google açısından taze bir <laughs> içerik anlamına gelmiyor. Her şart ve koşulda bunu bilerek hareket etmekte fayda var. Evet, e, biliyorsunuz Google'un dönem dönem değişen bir takım açıklamalar oluyor. Onlardan bir tanesi de bu hafta yine Search Engine Roundtable'da yayınlanan şu e, ekranda görmüş olduğunuz makale sayesinde keşfettim. E, burada Google daha önce kullandığınız dile özgü U R L yapısı oluşturmanız gerektiğini söylerken şimdi bu kararından geri adım atmak e, şeklinde yorumlayacağımız şekilde U R L'leriniz illaki kullandığınız dille eşleşmek zorunda değil şeklinde bir açıklama yapmış. Bunu da bir anekdot olarak <laughs> sizlerle paylaşmak istedim. Evet, e, bilmiyorum bakıyor musunuz ama Search Console'un keşfet bölümünde eğer takip ettiğiniz siteler keşfet bölümünde görüntüleme ve tıklama alıyorlarsa bu raporda bir takım şeyler, e, performans metrikleri paylaşıyor. Bunlar da bir güncelleme gitmiş, daha iyi bir şekilde ölçtüğünü iddia ediyor bu haftadan itibaren. Eğer Search Console raporuna bakarsanız zaten orada bir not düştüğünü, şu an ekranda görmüş olduğunuza benzer bir şekilde bir not düşüldüğünü göreceksiniz.
Evet, yine enteresan bir şekilde şu sıra sıklıkla Google sözcüklerinden linklerin aslında eskisine nazaran daha az dikkate alındığına dair açıklamalar geliyor. Bu herhalde ileri, ileriye dönük olarak bizi bir, bir takım şeylere alıştırmak için yapılıyor diye düşünmeye başladım. Yine bunlardan bir tanesini bu hafta Search Engine Journal'de ekranda görmüş olduğunuz makalede e, fark ettim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yine Google sözcüklerine çok sık sorulan sorulardan bir tanesi no index dediğimiz sayfaların tarama bütçesini olumsuz etkileyip etkilemediği şeklinde. Ee, burada farklı e, Google podcastlerinde ve işte S E O Office Hours e, canlı söyleşilerinde yine Google sözcüklerine gelen sorular e, ışığı altında bunların cevapları derlenmiş yazıda. E, aslında hepsinin ortak e, paydası no index dediğiniz sayfaların tarama bütçenizi olumsuz etkilemediği yönünde. Eğer bir sayfayı Google sonuçlarından kaldırmak istiyorsanız no index, no index etiketi kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunun tarama bütçenize bir e, olumsuz etkisi olmayacaktır. Ee, Feature snippet'ler biliyorsunuz arama motoru sonuçlarında en üstte çıkan içerikler oluyor. Bunlar çoğu zaman aslında Google'un bizi Google'da tutmak için hızlı bir şekilde cevap vermesini sağlıyor. Ee, genel kanının aksine bence daha fazla Google'da vakit geçirmemizi sağlıyorlar. Yani feature snippet bölümde çıkan sonuçlar çoğu kişi için aslında yeterli olabiliyor. Gidip de ekstradan siteyi ziyaret etmek zorunda kalmıyorlar. Bu günümüz insanın dikkat eşiğinin çok düşük olmasıyla da alakalı. Çok yüzeysel bilgilerle yetinebiliyoruz. Google sözcüklerinden, yani eski Google çalışanlarından Marissa Mayer, Google'un web'teki içeriklerin kalitesi konusunda bir takım çekinceleri oldu. Bundan dolayı Google sonuçlarında tutmaya çalıştığı kullanıcılar şeklinde. Ben buna katılmıyorum açıkçası. Google'un bu, bu konuda bu kadar iyi niyetli <laughs> olduğunu düşünmeye gerektirecek bir, bir takım şeyler olmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet, Google Analytics dört e, biliyorsunuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde artık tek e, Google Analytics versiyonu olacak. Bir önceki versiyon olan Universal Analytics artık devre dışı kalacak. Bundan dolayı bir an önce Google Analytics dört konusundaki e, becerilerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Şu an ekranda görmüş olduğunuz videoda Boost Roast e, tarafından farklı Google Analytics konusunda uzman kişilerle yapılmış söyleşilerden ibaret. Bu söyleşilerde konunun uzmanları neden Google Analytics dördü kullanmamız gerektiği ve nasıl bir an önce adapte olabileceğimiz konusunda önerilerini paylaşmış. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bir an önce Google Analytics dörde adapte olmamızda fayda var diye düşünüyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Google Analytics yardım dosyasında Aslında bir takım Google Analytics dört ile ilgili eğitim alabileceğimiz platformlar listelenmiş. Bunlardan herhangi bir tanesine kayıt olarak da kendinizi Google Analytics dört konusunda geliştirmeye başlayabilirsiniz. Evet, e, yine bu aralar çok sık bir şekilde Google sözcülerinden e, yapay zeka ile üretilmiş içerikleri algılayacak kapasiteye sahip algoritmalarımız var şeklinde açıklamalar geliyor. Herhalde ben bunu aslında yeterince bu konuda iyi olmadıkları şeklinde yorumluyorum. Neden bilmiyorum ama e, çünkü çok sayıda site artık bu konuda e, yapay zeka ile desteklenmiş içerikler üretiyorlar. Tabii ki o, oradan üretilmiş içerikleri olduğu gibi siteye koyarsanız Google'un bunu yakalaması çok daha kolay ama eğer siz bunu sadece bir hızlandırıcı olarak, yani daha üretken olmak için bir araç olarak kullanıyorsanız yapay zeka ile üretilmiş içerikleri, sonrasında Grammarly ve insan editörlerle düzenliyorsanız bence endişe etmenizi gerektiren bir durum yok. Google bunu kolay kolay algılayamayacaktır. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Geleceği Değiştiren dokuz Algoritma. Başlıklı kitap. İçinde PageRank algoritması da yaklaşık yirmi otuz sayfa civarında bir açıklamayla açıklanmış. Her ne kadar PageRank algoritması bu kitabın yazıldığı tarihten bu zamana çok belki bir takım güncellemeler almış olsa da temel olarak fundamental'ını anlamak için, yani olayın nasıl hesaplandığını anlamak için bence sırf o bölümü okumak için bile bu kitabı almak tercih edilebilir. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.